Herkese merhaba. Çizgi çalışmamız var. Bir pandamız var, kamyonumuz var. Panda duvar örmüş. Tekerlekler, tuğlalar ve kamyondaki çizgiler var. Evet, siz de ilk okuma yazma kitabınızı çıkarın. Hep birlikte çizgilerin üzerinden gidelim. Nasıl yapacağız çizgilerin üzerinden giderken neye dikkat edeceğiz? Çizgilerden taşırmamaya dikkat edeceğiz. Kamyonun en üst noktasından başlayalım. Başlıyoruz. Sonunda bırakıyoruz. Sonra burayı çizelim. Başladık. Son noktada bıraktık. Çizginin dışına çıkmamaya dikkat ediyoruz. Noktaların tam üzerinden gidiyoruz. Başlangıç ve bitiş. Önce uzun çizgileri çizelim. Sonra küçük çizgileri çizelim. Evet, bu nokta noktaları yol olarak düşünün. Kalemi de araba olarak düşünün. Araba nereden gitmek zorunda? Tam yolun üzerinden gitmek zorunda. Yoldan çıkmadan devam ediyoruz. Yolun sonunda duruyoruz. Yol burası başlangıç. Devam ediyoruz ve son noktada bırakıyoruz. Şöyle gidersek yolda olmaz değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Dümdüz bir çizgiyle tam yolun üstünden gitmeye çalışıyoruz. Şimdi kısa çizgileri çizelim. Şimdi tekerlere geçelim. Şimdi yuvarlak çizgi çalışması yapmış olacağız. Düz çizgileri çizdik. Yuvarlak çizgi yaparken de tam noktaların üzerinden gidiyoruz. Başlıyoruz. Noktalardan taşırmadan virajlı bir yol gibi düşünün. Bitiriyoruz. Başlıyoruz. Döne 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 gidiyoruz. Yine yoldan çıkmamaya dikkat ediyoruz. Küçük yuvarlağımız, büyük yuvarlak, en büyük yuvarlak. Şimdi aşağıdaki tuğlaları yine önce yatay çizgilerimizi çizelim. Yatay çizgileri çizdik. Şimdi kısa çizgilerimizi, düz çizgilerimizi çizeceğiz. Yavaş yavaş taşırmamaya dikkat ederek çizin siz de.
Çizgi çalışmanız bittikten sonra resmi dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.